Selamun Aleyküm sevgili çocuklar. altıncı sınıflar Arapça ders kitabının konu anlatımına üçüncü ünite ile devam ediyoruz. El-Vahdetü Salisetu üçüncü ünite sayfa elli dokuzdayız. üçüncü ünite neymiş üçüncü ünitemizin konusu? Es-sıhhatu. Es-sıhhatu sağlık demek. Birinci dersimiz Ed-Dersul Evvel. Birinci ders A'zâul cism, vücudun organları. Evet, a'za organ demek. Cisim de vücut. El-a'zâul cismi vücudun organları. Ed-dersü sani ikinci ders fil müsteşfa hastanede. Ed-dersü thalis üçüncü ders en-nezafetü temizlik. Evet. Burada et-temhid var, hazırlık var. Yani hazırlık soruları var ya kitaplarımızda o. Mahiye a'dâul cism, vücudun organları nedir diyor. Eynel müsteşfa el-âmmeti fi medinet. Şehrindeki diyor genel hastane nerede? Hel nezzafti ya da nezzafte, yani temizledin mi esnanek dişlerini hazı sabah bu sabah. Evet. Bu temhid dediği hazırlık soruları. Geldik bu dersimizin konusuna. Dersul evvel birinci ders neydi? A'zâul cismi, vücudun organları. Evet, bu derste vücudumuzun organlarını ve isimlerini öğreneceğiz. İstemi' ilel kelimati, kelimeleri dinle, il atiyeti gelen, gelen kelimeleri dinle. Ve a'idha, onları tekrarla. Sümme teemmel, sonra, sonra tahmin et. Meaniyaha, onların anlamlarını. Mustainen, yardım alarak bis suvari, resimlerden. Önce dinliyoruz.
الوحدة الثالثة، الدرس الأول، أعضاء الجسم. واحد. استمع إلى الكلمات الآتية وأعدها، ثم تأمل معانيها مستعينا بالصور. أذن، رأس، أنف، عين، فم، أسنان، لسان، بطن، ذراع، إصبع، يد، ساق، قدم.
Evet, kelimelerimizi dinledik. Ra'sun, ra'sun baş demek. Baş. Üzün, kulak. Aynun, göz. Femün, ağız demek. Esnan, diş demek. Lisan, dil demek. Zira, zira kol demek. Batnun, karın. İsba, parmak. Yedun, el. Sâkun, bacak. Kadem, ayak. Evet, kelimeleri bunlar. Burada nedir? İstemi ve a'id. Dinle ve tekrarla. Evet, dinleyelim ve tekrar edelim.
استمع وأعد. الأنف يشم. العين ترى. اللسان يذوق. الأذن تسمع.
اليد تمس.
Evet.
النظافة من الإيمان.
Şimdi dinlediğimiz kelimeleri anlamlarını söyleyelim ve tekrar edelim. El enfu neydi? Enf burun demekti. Resme de bakıyoruz. Ne yapıyor? Kokluyor değil mi? El enfu yeşummu ne demek? Burun koklar. El aynu, ayn neydi? Göz demekti. El aynu tera, göz görür. Burada ne var? El lisanu, dil, yezuku tadar. Evet, dil tadar. El üzünü kulak, tesma'u işitir, duyar. Evet. Burada ne var? El yedu el, temussu dokunur veya temas eder. Evet, el dokunur ya da el temas eder. Burada ne diyor? En nezafetu. Nezafet neydi? Nezafet temizlik demek. En nezafetu minel iman. Temizlik imandandır. Min dendan demek. Minel iman imandan. Temizlik imandandır.
Evet, İstemi' ilel hivari ati ve akra'u ve akra'u. Evet, İstemi' ilel hivari ati ve akra'u. Gelen diyaloğu oku ve dinle diyor. Önce dinliyoruz, sonra okuyoruz.
استمع إلى الحوار الآتي واقرأه. أنا مريض.
صباح الخير يا بني.
صباح الخير أمي.
حان وقت المدرسة، قم.
أنا مريض يا أمي.
ما بك؟
أشعر بألم في بطني.
هل عندك صداع؟
نعم، عندي صداع.
هيا إلى المستشفى.
Evet. Parçamızın konusu ne? Ene marid. Ben hastayım demek. Ene marid. Ben hastayım. Ne diyor? Diyaloğu dinle. Gelen diyaloğu dinle ve oku. Evet. Başlık ne? Ene marid. Ben hastayım. Elüm. Anne ne diyor? Sabahul hayr ya büneyye. Sabahul hayr günaydın. Ya büneyye yavrucuğum. Ey yavrucuğum demek. Büneyye yavrucuğum. Evet. Beni ya beni dese ey oğlum demekti. Oğlum. Ya büneyye oğulcuğum yani yavrucuğum. Günaydın yavrucuğum. İsmail ne diyor? Sabahul hayr ummi. Günaydın anneciğim. Günaydın anneciğim. Anne ne diyor? Hane geldi. Ne geldi? Vaktel medreseti. Okulun vakti. Evet, okulun vakti geldi. Kum, kalk. İsmail ne diyor? Ene marid. Ben hastayım. Ya ummi, anneciğim. Evet, anneciğim. Ben hastayım. Elum, anne ne diyor? Ma bike. Neyin var? Ma bike, neyin var? İsmail ne diyor? Eş'uru, hissediyorum. Bir elemin, acı, ağrı hissediyorum. Fi batni, karnımda. Evet, karnımda bir ağrı hissediyorum. Anne ne diyor? Hel indeke suda'. Hel indek. Sende diyor var mı? Baş ağrısı da var mı? İndeke var mı demek. Hel indeke sende var mı? Suda da baş ağrısı. Sende diyor baş ağrısı var mı? İsmail ne diyor? Naam. Evet. İndi bende var. Suda baş ağrısı. Evet, bende baş ağrısı var.
Anne ne diyor? Heyya, haydi ilel müsteşfa, hastaneye. Haydi hastaneye. Evet, bakıyoruz. Eciri, ecib, ecib cevap ver. Anil esiletil atiyeti, gelen sorulara. Hasebel hivar, diyaloğa göre. Menil marid, kim hasta? Kim hasta? Evet. El maridu İsmail. Evet, kim hasta olan kim? El marid hasta İsmail. Ya da İsmailu meridun şeklinde de diyebiliriz. İsmailu meridun ya da el maridu hasta İsmailun, İsmail'dir. Hel indehu suda, hel indehu onda var mı? Onda var mı? Ney? Suda baş ağrısı. Evet, neydi? Var diyorduk. Naam indehu, evet onda var. Suda baş ağrısı. Eyne İsmail? İsmail nerede? Ne diyelim? İsmailu, İsmail fil beyt, evde. İsmail evde. Evet. Hel ümmü marida? Anne hasta mıdır? Meridatun. Evet, bayan olduğu için meridatun şeklinde söylüyoruz. Anne hasta mıdır? Ne diyeceğiz? La leyset el ümmü merida. Hayır, anne hasta değil. Bel deriz, bilakis İsmailu marid şeklinde de söyleyebiliriz. Hayır, anne hasta değil. Bilakis İsmail hasta ama uzatmaya gerek yok. Hayır, anne hasta değil. Anneyi soruyor çünkü. Anne hasta mı diyor. Biz de ne diyeceğiz? Hayır. La, hayır. Leyset değil. El ümmü anne değil. Meridaten hasta değil. Bu şekilde yaptık. İstemeyelel cümeli, cümleleri dinle. Sümme da'a alamete sahhin. Sonra diyor doğru işareti koy. Evet. Tahta suvari. Resmin altına. Evet. Ne diyor? Alamet sah, ev hata. Yani resmin altına doğru ve yanlış işareti koy. Dinleyeceğiz. Cümleler doğruysa doğru işareti, yanlışsa yanlış. Yani dinleme metniyle, şu dinleme dosyasını dinleyerek buradaki cümlelerin, söylediği cümlelerin doğru mu yanlış mı onu söyleyeceğiz. Bakalım, dinleyelim önce.
استمع إلى الجمل ثم ضع علامة الصحيح أو الخطأ تحت الصور. اليد تمس. الأنف يشم. الأذن تسمع. العين ترى.
Evet. El üzünü tekrar dinliyoruz. Burada bir daha dinleyelim.
استمع إلى الجمل ثم ضع علامة الصحيح أو الخطأ تحت الصور. اليد تمس. الأنف يشم. الأذن تسمع. العين ترى.
Evet. El yedü temussu neydi? El dokunur, temas eder. Doğru. Burada ne demişti? El enfi burun, yeşummu, yeşummu koklar, koku alır. Evet. Evet. Burada ne demişti? El aynu tera, göz görür. Dördüncü, bir daha bakalım şöyle. Tam anlaşılmadı, burayı anlayamadım.
استمع إلى الجمل ثم ضع علامة الصحيح أو الخطأ تحت الصور. اليد تمس. الأنف يشم. الأذن تسمع. العين ترى.
Evet, burada el üzünü tesma diyor. Yani kulak işitir diyor. Halbuki burada kulak yok. Yani o zaman burayı ne yapacağız? Çarpı koyacağız. Yani diğerleri doğru, diğer üç cümle. Şuradaki söylediği cümle yanlış. Burada e, dil tadar demesi lazımdı. Yani dil tadar. Burada ne diyor? Kulak işitir diyor. Halbuki burada işitmeyle ilgili bir şey yok. Onun için buraya çarpı koyuyoruz.
Ekmiyel kelimati kema fil misal, örnekteki gibi kelimeleri tamamla. Şimdi burada ne yapmış? Mesela gözü vermiş. Örnek bu aynı koymuş. Şimdi burada sin harfini vermiş. Şu gösterdiği neydi? Evet. Esnan değil mi? Dişler demekti. Ne yapıyoruz? Buraya elif ve buraya nun ekliyoruz. Elif nun ekliyoruz. Şöyle. Yani yazmamızı istiyor. Ne dedik? Esnan. Burada dil gösteriyor. Dil ne demekti? Lem harfini vermiş zaten. Lisan diyoruz. Burada burunu gösteriyor. Burun ne demekti? Enf. Buraya ne yapacağız? Enf yazacağız. Burada elif harfini vermiş. Ve kulağı gösteriyor. Neydi kulak? Üzün. Buraya da ne yapıyoruz? Üzün şeklinde yazıyoruz. Bu şekilde yapmış oluyoruz. Tamamlıyoruz. <coughs> Ecib anil esileti min indik. Kendine göre sorulara cevap ver diyor. Hel indeke suda. Sende baş ağrısı var mı? Ne demiş? Naam indi suda. Evet, bende baş ağrısı var. Burada nedir? Hel indeke elem. Sende ağrı var mı? Ne diyeceğiz? Naam indi elem. Bende evet ağrı var. Hel inde hel helil elemu fi batnik. Ağrı karnında mı diyor. Ne diyor? Naam indi fi batni. Naam el elemu fi batni. Evet. Ağrı karnımda. Helil aynu tesma. Göz işitir mi? Ne diyeceğiz? La. Hayır. El aynu la yesma. Hayır. Göz işit, işitmez. Duymaz. La el aynu la tesma. Eynel elem. Acı nerede? Ağrı nerede? Ne diyelim? El elemi fi batni. Acı, ağrı karnımda. Şuraya la el aynu la tesma da diyebiliriz ya da la el aynu tera. Hayır, göz görür şeklinde yazabiliriz. Evet, geldik buraya. İmlel feragati kema fil misal, örnekteki gibi boşlukları doldur. Ne diyor? Eş'uru bi elemin fi batni. Evet. Burada ne diyeceğiz? Burada ne diyor? Karnım ağrıyor. Yani karnımda ağrı hissediyorum. Sonra ne diyeceğiz? Dişimde ağrı hissediyorum. Ne diyoruz? Eş'uru bi elemin fi sinni. Evet, dişimde ağrı hissediyorum veya dişim ağrıyor. Başka? Evet. Eş'uru bi elemin, ağrı hissediyorum. Fi saqi, bacağımda. Bu şekilde değiştiriyoruz.
Daha sonra nasıl değiştiriyoruz? Eş'uru bi elemin fi ayni. Evet, gözümde ağrı hissediyorum. Evet, daha nasıl değiştiriyoruz şimdi? Eş'uru bi elemin, ağrı hissediyorum. Fi kademi, ayağımda. Yani eş'uru bi elemin hissediyorum demek. Nokta nokta yerimde ağrı hissediyorum. Evet, ne diyor? Ayağımda, kadem ayağım. Kademi ayağımda. Fi kademi ayağımda. Ne hissediyorum? Bir ağrı hissediyorum. Burada ne diyeceğiz? Kulağımda bir ağrı hissediyorum diyeceğiz. Evet, nasıl yaptık? Eş'uru bi elemin fi uzuni şeklinde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Ne demiş olduk? İşte kulağımda bir ağrı hissediyorum. Dokuzuncuya geldik. Dokuzuncu ne diyor? Kevin Kevin el cümle cümleler oluştur. Mektuba sonra onları yaz fil feragati boşluğa. Kema fil misal örnekteki gibi. Şimdi ne yapmış burada? Cümleleri oluşturmamızı istiyor. Karışık vermiş. El beyt, ene, fi. Ne demiş? Ene fil beyt. Ben evdeyim. Burada ne demiş? Erba indi nezara. Yani dört benim var gözlük. Ne diyeceğiz? Benim dört gözlüğüm var. Ne diyeceğim? İndi erba'a nezaratın. Ne dedim? Benim dört gözlüğüm var. Evet. İndi erba'a nezaratın. Cümleyi böyle düzenlememizi istiyor. Arcu dönüyorum. Fis saati saatte errabiye dörtte saat dörtte dönüyorum. Minel medreseti okuldan. Ne diyeceğim? Okuldan saat dörtte dönüyorum. Erca'u erci'u dönüyorum. Nereden? Minel medreseti okuldan. Erci'u minel medreseti fis saati rabiati saat dörtte. Bunu ne yapıyoruz? Bu şekilde düzenliyoruz. Evet, erci'u minel medreseti fis saati rabiati saat dörtte okuldan dönüyorum. Bu şekilde yazacağız. Geldik buradaki konumuza. Alıştırmalara geçtik. Sel beynel kelimati ve suveri kema fil misal. Örnekteki gibi resimle kelimeleri eşleştir. Evet, eşleştirmemizi istiyor. Ne yapacağız? Şöyle. Ra'sun ne demekti? Ra'sun baş demekti. Nerede? Alt tarafta.
Evet, ra'sun baş. Bunu burayla eşleştirdik. Üzün neydi? Kulak demekti. Nerede kulak? İşte burada. Üzünü de burayla eşleştiriyoruz. Femün ağız. Evet. Burada. Enf burun demekti. O da tam yukarıda şöyle. Burayla eşleştiriyoruz. Aynın göz. O da burada. Esnan dişler demek. Zaten örnek vermiş onu. Lisan dil demekti. Dil nerede? Evet, dil resmi göremiyorum. Var mı göre? Yok. Demek ki dil resmi yok. Evet. Suda baş ağrısı. Evet. Yet el demek. Evet, el de burada. İsba parmak demek burada. Kadem ayak demek. Bu da burada. Şimdi burada lisan, dil. Dil acaba nerede? Dil resmi var da biz mi görmedik? Dil resmi yok. Evet, dil buradaymış. Pardon çocuklar. Alttaymış. Evet, lisanı da bununla eşleştiriyoruz. Burada eşleştiremediğimiz bir kelime var. O da ne? Suda kelimesi. Baş ağrısı, yani baş ağrısını eşleştirebileceğimiz bir resim yok. Burada baş resmi var. Evet, baş ağrısını gösteren bir resim yok. Onun için ne yapıyoruz? Bunu bırakıyoruz. Suda kelimesini. Diğerlerini eşleştirdik. İmla'il feragati, boşlukları doldur. Bir, bir kelimetin münasebetin, bir kelimetin münasebetin, uygun kelime ile. Evet, nedir? Ayşe, Ayşe. Burada hayır çıkmış. Ne demiş? Sabahul hayır diyor değil mi? Günaydın diyor. Evet, sabahul hayır. Buraya sabah yazıyoruz. Fatma nedir? Sabahul nur diyor. Evet, sabahul nur. Evet, sabahul nur veya sabahul hayır da diye cevap verebilir aynı şekilde. Ya da sabahun nur. Ayşe ne diyor? Keyfe haluke? Nasılsın? Ya kime soruyor? Fatma'ya değil mi? Ya Fatma diyecek. Ayşe. Keyfe haluke ya Fatma? Ha, Fatma sen nasılsın?
Fatma ne diyor? Ene el yevm. Hastayım diyecek herhalde. Yani ene meridatun, ben hastayım diyor. El yevme bugün. Ben bugün hastayım. Ayşe de ona soruyor. Bike diyor. Yani neyin var diyecek. Neydi? Ma bike. Buraya ne ekleyeceğiz? Ma kelimesini. Ma bike. Evet, neyin var? Fatma ne diyor? Bi elemin fi batni. Eş'uru diyecek değil mi? Eş'uru bi elemin. Ağrı hissediyorum. Fi batni, karnımda. Buraya eş'uru kelimesi geliyor. Ayşe ne diyor? Hel zehebti ilel. Gittim mi diyor. Nereye? Hastaneye diye soruyor herhalde. Hel zehebtu zehebti ilel müsteşfa. <clears throat> Hastaneye gittin mi? Fatma ne diyor? Naam zehebtu. Evet gittim diyor. Ayşe ne diyor? Selametük. Selametükki. Sana geçmiş olsun demek. Evet, geçmiş olsun diye söylüyor. Burayı yaptık. Şimdi burada ne var? İhtaril cevabı sahiye. Doğru cevabı seç. Hasebel suveri. Resme göre. Şimdi eş'uru bi elemin fi. Burada ne var? Burun var değil mi? Burun resmi. Yani burnumda ağrı hissediyorum diyecek. Sinni olabilir mi? Olamaz. Sinni diş demek. Enfi burnum demek. Evet olur. İsbai parmağım demek. Buradaki resme göre ne? Enfi diyeceğiz. Yani bunu işaretleyeceğiz. Nedir? Eş'uru bi elemin fi enfi. Burnunda ağrı hissediyorum. Eş'uru bi elemin fi resme göre ne? Ra'si mi? Ayni mi? Batni mi? Ra'si ne? Başımda. Başım demek. Ayni gözüm, batni karnım. Burada ne var? Göz resmi. O zaman ne diyeceğiz? Eş'uru bi elemin fi ayni. Gözümde ağrı hissediyorum. Burada ne var? Eş'uru bi elemin fi. Ne resmi var? Ayak resmi. Evet. Kademi mi olacak? Saki mi olacak? Femi mi olacak? Kademi ayak demek. Saki bacak. Femi evet, ağız demek. Yani ayak neydi? Kademi. Fi kademi. Ayağımda ağrı hissediyorum demiş oldu. Eş'uru bi elemin fi kademi.
Ecib anil esileti min indik. Kendine göre diyor, sorulara cevap ver. Hel indeke suda, sende baş ağrısı var mı? Ne diyeceğiz? Naam indi suda. Evet, bende baş ağrısı var. Yani kendine göre, dediğine göre, kafanıza göre. Evet. Naam indi suda. Helil üzünü tera. Evet. Kulak görüyor mu? Kulak görür mü? Kulak görür mü? Görmez. La el üzünü la tera. Ne dedik? Hayır. Kulak la tera görmez. Kulak görmez. El üzünü tesma da diyebiliriz. Kulak işitir. La deriz. El üzünü tesma. Hayır. Kulak işitir. Ma bikel yevm. Ma bike neyin var? El yevm bugün. Bugün neyin var? Ne diyoruz? Ene merid. Ben hastayım diyebiliriz. Evet. Tekellem anistüver. Resim hakkında konuş. Neydi bu? El, yed, işte ayn. Buradan kelimeleri tekrar etmemizi istiyor. Şöyle. Evet, ayn, aynın, üzün diyeceğiz. Femin diyeceğiz. Enf, pardon. Burun. Ve dersimizi böylelikle tamamlamış oluyoruz. Altıncı sınıflar. Üçüncü ünitenin birinci dersinde tamamlamış olduk Arapça dersinden. Videoları izlemeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Me'a selame fi emanillah.